Evet abi, Bannerlord'da en son nerede kalmıştık? En son görüldüğü üzere Vargos Kalesi, Makalovea Kalesi filan böyle hep bir kuşatma altındalar. Bak buralar buralar hepsi kuşatma altında. Aseraylar düşmanımızdı, barışmıştık. Ama burada artık Vlandia ve Batı ile savaştayız. Biz de ne yapalım, bütün ordumuzu. Ya şuraları yutmak üzerine bir planımız vardı. Başarılı da gidiyorduk ama bir anda önümüze engel olarak diğer ordular çıktı tabii, ne yapalım. Yani gidip şuraları normalde almak istiyorum hala ama. Ha, Vara diye biri varmış mesela, yakalasak ne olacak? Kesiverdik onu, tamam kestik. Hadi tutsamsın çünkü şey yapmak istemiyorum ya. Tekrar gelecek melecek onunla tekrar bak Sestedayım kalesi de kuşatma abi. Çok yoğun bir kuşatma altındayız o tarafta. Hemen oraya gitmemiz lazım. Bizim ordular o tarafa çünkü kaymaya başlamış. Hatta Güney ile şimdilik barışıp Güney'i şey yapabilirim yani. Abi haraç alarak barış diyor. Adamlar kimse destek vermiyor barışmaya ya. Güney çok büyük bir tehdit değil de bizim ordular buraya kaymış. Bu tarafların kurtarılması lazım. Oo, bizim iki ordu oraya gidiyor. Bak iki ordu oradaki orduyu sıkıştırırlar. Bütün gücümüz buradayken zamandan faydalanıp bizi arkadan vurmaya çalıştılar ama öyle bir şey yok. Bak bizimki yakaladı şu an onu orada. Diğeri yardıma geliyor. Ne yapıyorsun? Kaleyi savunmaya gidiyormuş. Bu bekliyormuş. Abi savunmaya gideceğiz. Saldırılar maldırılar savunma. Ortalık karışık şu anda. Esur nereye gidiyor? O da savunmaya gidiyor. Ben de savunmaya gideyim. 297 kişi var bende. Hatta şöyle gezinip etraftan toplayabilirsem asker. Buralarda kaldığını zannetmiyorum diyecektim. Varmış. Bunları da hepsini alalım. Ordumuzu yolda güçlendirerek gidelim. Şu Varagos Kalesi'nde iyi askerler oluyordu. Of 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 of. Varagos köyü diyecektim, pardon. Abi şimdi o taraflar çok uzakta kalıyor. Çok uzakta kaldığı için de kuşatma altındalar. Yani bizim ne yapalım, yapacağımız bir şey yok. Oraya ben bir gidip bakacağım şimdi. Bizimkiler o tarafa doğru kayıyor. Nüfuzum benim çok az. 109 nüfusum var abi. Oralar kaybedilecek gibi duruyor. Bak bizim Farzana Marzana burada. Oo, burada savaş mı var şu anda? Biz kaç kişiyiz abi? 900 kişi adamlar. Dalmayın abi, dalmayın ya. Dalmayın. Gözünüzü seveyim. Niye daldınız ki? Kaç kişi var orada merak ettim. Dur bakayım. Hayır oğlum, emrim amade falan olma. Adamların sayısını görmeye çalışıyorum ben. Bizim sayımız kaç, adamların sayısı kaç ya? Yakala bakayım. Bizde bir üstünlük var. Hele benim gelişimle. Krallarının gelişiyle bir üstünlük şey oldu. Abi sizi keseceğiz. Sizi keseceğiz çünkü siz bir şeysiniz. Karaktersizsiniz. Resmen biz Güney ile savaştayız, Asera ile savaştayız diye fırsat bilip bu taraftan gelmeyi bize yüklenmeye çalıştınız yani. Aşağılıklar. Ortam güzel, ortam güzel. Dar. Dar bir vadi. Bizim atları kullanmamız zorlaşabilir. Piyade savaşına dönebilir burası. Okçuları ikiye mi bölsem? Yok, okçuları bölmeyeceğim. Evet, piyadelerin başına altın tahyayı geçireyim. Altın tahya'nın zaten atı yok, bir şey yok. Hazırız. Hazırız ordular. Şimdi şu dönemeci tutarsak adamlar orada bak. O yüzden piyade buraya. Okçu buraya. Atlı buraya. Atlı okçu da buraya. Yani bizim okçularda bir üstünlüğümüz olabilir. Özellikle benim okçularım eğer geldiyse devreye çok sağlam bir üstünlüğümüz olabilir. Orada bak iki tane atlı okçu var. Ta oradan ok atmaya başladılar. Enteresan bir durum var. Atlıları şu anda charge mı ediyor?
Cavalry! Charge!
Cavalry sen de şu atlılara karşı bir charge'la o zaman.
Horsemen, move!
Tamam vazgeçti, sen de girdin. Kalkan duvar tutarsın oraya, kalkan duvar. Bizim arbaletçiler düşürmeye başladı. Adamın piyadeleri atağa geçiyor galiba.
Horsemen! Charge!
Horseman charge'lı o zaman.
Adamların okçuları önden gelmiş ya, manyak ruh hastası gibi. Oğlum ben niye ıskalıyorum lan durmadan?
Soldiers! Move!
Atlılar bir geri çekil. Bir geri çekil de bir meydanı görelim ben. Kime kalmış meydan, ne olmuş. Şimdi dağılıyorsunuz sonra hiç alıp gidiyorsunuz arada. Baksana bak bak şuna bak. Bırakın lan peşimi. Atla şimdi dal. Piyade dal. Piyade dal da bir parçala şunu. Abi şu mızraklılar var ya beni sinir ediyor ha. Tamam püskürtmeye başladık adamları. Püskürtüyoruz. Piyade tamam geri dön. Piyade geri dön.
Horsemen, move!
Atlı geri dön.
So forward!
Okçular ileri.
Cavalry, move!
Atlı okçu sen de. Bir geri çekil. Taktiksel geri çekilme. Öleceğim şimdi ya. Sıkıntı benim ölmem olacak. Ordu şu anda gayet, savaş şu an gayet iyi. Bizim istediğimiz gibi gidiyor ama. Ben şöyle yukarıdan bir yöneteyim bari savaşı ya.
Forward!
Abi okçu yaklaş.
Troop attack! Right, kill them all!
Bir saldırıya geç. Topyekün saldırıyorlar bak.
Charge!
Bizim ordu saldır.
Attack!
Footman sen de dal. Of çok fena kesiyoruz şu anda var ya. Dağılan ordularını çok fena kesiyoruz şu anda. İyice erimeye başladılar. Hala fena bir kârdayken geri çekmeyeceğim orduyu. Adamın yeni gelen okçularının menziline girme abi. Şuraya gel.
Infantry!
Atlılar buraya gel. Şimdi geri çekil. Şimdi geri çekil bak. Çünkü şimdi adamın arbaletçileri falan geliyor. Şu an gayet iyi götürüyoruz abi. Gayet iyi götürüyoruz. Adamın askerleri yenilendi. Bizimkiler de yenilendi. Bizim okçuların oku bitmiş olabilir. Öyle bir sıkıntı olabilir. Adamın arbaletçileri bak şeye girdi. Abi şimdi topyekün bir saldırı. Şimdi topyekün bir saldırı. Bizim atlılar orayı bir dağıtır okçuların adamın. Aynen. Arbaletçilerini kesmeye başladı bizim atlılar. Tamam. Buradan sonrası bizde zaten ya. İyice dağılmış adamların ordusuna karşı. Bak şu arbaletçileri keseceksin işte, keseceksin. Of yukarıda kalan bir ordu vardı bizimkiler oraya nasıl yükleniyor var ya.
Arkadan sar, arkadan sar. Burada fena bitirdik adamları da. Aha düşman kaçıyor lan, adamlar yok olmuş. Ya ben gayet iyi yönettiğimi düşünüyorum. 88 kaybı 292 kayıp abi yani bu gayet mükemmel bir yönetim yani. Hepiniz benim tutsağımsınız. Şimdi bu adamdan Vlandia şampiyonu varmış abi, 26 levelmiş. Ha Vlandia arbaletçisi ya, bunlardan alabilirim bak. Ama Vlandia çavuşu neymiş abi, 26 levellik çavuşlara bak. Bunları tutsak olarak alayım. Ya bu arbaletçilerin şeyi vardı abi, 26 leveli yok mu? Vlandia keskin 18 tane abi, hepsini ver. Bunların hepsi bana katılır. Vlandia öncüleri var ama daha böyle düşük leveller alayım, ben de gelişsinler istiyorum biraz ya. O yüzden şu Vlandia arbaletçilerini alacağım. Vlandia şampiyonları yüksek levelmiş. Ama bunlar da direkt atlı ya. Direkt gelebilir yani. Tutsağım da çok. Çok da tutsak aldım ya. Bana katılsınlar diye var ya uğraşıyorum. Yani burada sağlamından kestik adamları. Şimdi şurada bir kuşatma var. Buradaki kuşatma kalkmış. Ya burayı tutmamız imkansız abi. Biz burayı nasıl aldık bilmiyorum ama burayı tutmamız da imkansız. Çok düşman içinde çünkü. Benim birazcık şey kasmam, nüfus kasmam lazım. Abi iki kişi aynı anda birliğimden kaçtı lan. Ne kadar hızlı kaçtınız öyle. Şu kaleye bırakabiliyor muyum o tutsakları? Tutsak limiti aşılmış diyor abi. Yakala yakala orayı yakala. Çok iyi, hemen geldim desteğe, asker kaybetmeyin. Güzel, temizinden kestik. Şurada bir kuşatma var. Esur'un birliği oraya savunmaya gidiyor. Ben de gideyim hemen oraya. Bizim Esur'un birliği onu yakalamış mı yoksa yakalanmış mı ya? Abi orada çok yoğun bir kırmızılık görüyorum ben. Ama ben gidersem belki bizimkiler de alabilir. Ya bizim şu arkadakiler gelse. Abi yok bizim... Abi bizim şey birliği kaç? 100 kişi diyor ya. Yakalandık orada. Orada yakalandı bizimkiler. 400, 600, 700 kişi falan var. Bizim burada kaç kişi var? Bizim burada da ona yakın bir adam sayısı var. Dalmayın ama. Ya benim nüfusum olsa bunları ağlatacağım da. Bizden biri Vostrum'u kuşatmaya gidiyormuş ya. Abim şu an batı daha öncelikli bizim şeyimiz ya. Yemek kalmamış bir de birliğimde. Şu köylere gideyim de bari bir yemek falan alayım. Ya burada düşecek. Orada belli düşeceği de. Vostrum şu anda. Vostrum burada. Burası düşerse zaten güneyi bitirmiş oluruz. Ben gelirim o diğer kaleyi de alırım. Bari güney bitsin de bütün gücümüzü şeyimizi buraya verebilelim ya. Şu Diyatma'ya gideyim bir de. Bizimkiler çok tutsak düşüyor ya. İlla ben mi savaşacağım abi? Heh, buraya tutsak bağışlayabiliyoruz ya. Şu lordları vereyim, burada kalsınlar. Burada var mı? Balık varmış abi. Balığın tamamını ver bana. Tereyağını ver. Etini, üzümünü, zeytinini, peynirini, hurmanı, biranı. Hepsini ver. Tahıldan da bayağı ver. Tamam mı? Şöyle bir artık arkamıza bakmayalım yemek konusunda. Moralleri de fullledik. Tamam, kuşatma altında olan bir yer yok şu anda. Burası kesin kuşatılır. Şurası vardı, burası düşmüş zaten. Hem de Vlandiyalılara düşmüş. Vostrum kuşatması ne durumda? Oraya gitsem şimdi buraya dönene kadar buraya tekrar kuşatırlar. Vostrum kuşatmasına yardım etsem de orayı düşürsek diyecektim. Karşıma 182 kişi çıktı abi. Hemen yakala. Hemen yakala, hatta yakalarım ben, hızlıyım ha. Merhabalar Ovagos kardeş. Bana katılmak ister misin? İstemiyor musun? O zaman öleceğim. Benim ordu boru değil bu arada. Ah be, ormanlık bir yer mi? Ha, köy hatta lan burası. Köydeyiz hatta, bir sıkışıklık var. Askerler birbirini ezecek lan. Oğlum kimden ok yedirmiş olabilirsiniz siz şu anda? O kadar mı dibimizdeler yani? Abi şuraya gel, düzlüğe bir çık ya. Bu kim oğlum?
Bizimkiler okunu harcattırıyorlar ya. Şunları yakalayayım bari. Lan yaşıyor mu hala sen? Köyün içlerine doğru bir hareketlensem mi diye düşünüyorum. Adamlar orada. Tamam, ben buraya kadar gelebilirim.
Infantry, move! Move! Cavalry! Horse, move!
Adamın ordusu şunun arkasında abi. Güzel. Ben şuraya bir lan. Ben şuraya bir kurulayım. Orduyu çok sıkıştırmak da istemiyorum şimdi.
Troops! Move!
Okçular buraya gel hatta. Daha rahat sıkın. Infantry sen de şuraya gel.
Forward! Move!
Aynen.
Footmen! Forward! Move!
Buraya gel ama kalkan duvar olarak gel. Oğlum bizim fiyan şampiyonlar neler yapıyor ya. Bizim okçular eritti zaten adamları da.
Horsemen! Attack! Kill them all!
Atlılar bir atağa geç. Atlılar bir atağa geç. Eridi adamlar, eridi eridi. Şimdi piyade saldır. Ulan kime öldüm lan ben? Arbaletçi ölmüş. Neyse bizimkiler duman eder burayı. Oh oh akıyor vallahi maşallah. 12 kişi kaybettik ama yapacak bir şey yok. 53 nüfus aldım ha. Benim böyle böyle 5-6 kişi kesip nüfusu toplayıp ondan sonra şey yapmam lazım. Ama Batı'nın önemli bir ordusunu kestik şu anda. Adam 180 kişi dolaşıyordu yani. Çatır çutur attım geçtim onu. Şimdi ben nereye gidiyordum? Vostrum'a doğru gidiyordum. Vostrum'daki son durum ne acaba ya? Umarım oraya alabiliriz. Vostrum kuşatması kalktı değil mi? Bak şu Zalamos mudur nedir? O mesela yardım etse normalde alınır Vostrum. Oo Helena kardeş, sen o çapulcuyu yakaladın ya. Ben de seni yakalarım işte ya. Asker gönderildi, tutsak alındı. Tertemiz. Güzel güzel, nüfusum 300'e geldi. Nüfusum göl sıçanlarından bilmem ne 102 kişiyle benim köyümü yağmalıyor. İnanılmaz. İnanılmaz abim. Sen kimsin lan? Vlandiyalı. Vlandiya'ya katılmış, ta nereden buralara gelmiş bir de. Vostrum'un hala kuşatılıyor olması enteresan. 800 savunanı var diyor abi. 800 savunanı var. Biz 1000 kişi gelmişiz. Savunan sayısı çok ciddi abi. Savunan sayısı çok ciddi. Yakınlarda kim var en yakın? 12 saat, 20 saat. Şunları çağırmam lazım. Benim burada bir 50 60 tane şey harcamam lazım abi. Abi harcadım ben, harcadım. Siz niye kaldırıyorsunuz kuşatmayı ya? Şu kaleyi kuşatmaya gidiyor ya. Ulan o kadar şey bak, Varagos kalesi kuşatılıyor. Ulan o kadar şey harcamıştım ya. Şu Danos'u ben bir yakalasam. Yakalayıp bir konuşsam. Kardeş konuşacağım be bana katıl diye. Şurayı mı kuşatacağım? Abi bak kuşatmazsan. Danustika'ya gidiyor. İnanılmazsın ya. İnanılmazsın ya. Ben o kadar adam topladım ya. Gitti abi, 50 nüfus verdim buraya. Boşuna gitti yani. Heh, geri mi geliyor? Yok gelmiyor abi. Bu da bana fake atıyor herhalde. Bak kuşatmaya geliyor diyor. Kuşatmazsan tamam mı?
Seni idam ederim. Tamamdır abi, ben 800 kişiyle geldim. Yardıma geldim bak. Yardıma geldim. Buraya şimdi kuşatıyorum. 1800 kişiyiz bak. 1800. Tamam mı abim hazırlıklar? Asker gönderelim. Verdik kayıp. Verdik ama yapacak bir şey yok. Kocaman kaleye aldık. Ha bak buraya asker de düştü ha bize. 31 level, 16 level, 11 de alınır. 21. Oğlum sağlam askerler düşmüş lan. Çok yaralı askerimiz olduğu için tutsak limitini aştınız diyor. Aşmadık paşam, aşmadık. Tamam burası da alındı bari, iyi oldu ya. Şu orduyla da ben birazcık şu tarafa gideyim. Belki Batı'nın bir ordusunu falan denk getiririm. Baksana adamlar 25-30 kişi takılıyor. Kaleyi kime verelim diyor. Ha kale benim şu anda, birazdan oylama yapılacak. Aa ben birlik oluşturmadım ha şeyden. Unutmuşum bak. Burayı Baranor'a veriyormuşuz. Baranor kardeş senin yok mu yerin? Var bir tane kalen var aslında. Samar ama senin kaç tane var? Samar'ın 3 tane var abi. Şu adama da bir tane vermiştik galiba. Danüstika'yı verdik kızımla evli olduğu için. Baranor'a verelim gitsin. Ben şey yapmadım ya. Klandan birlik oluşturmadım. Bak benim normalde oluşturabileceğim çok birlik var. Tepelerden Borvat gibi bir tecrübeye birlik oluşturalım. Uğursuz Rakna, Gezgin Mata, Sessiz Jakarios. Oluşturun abi birliklerinizi. Krallıktaki son durum ne? Güç tarafında. Abi batıya göre bayağı güçlüyüz aslında. 16.700'e 9.000 yani. Güney zaten bitmiş durumda. Vlandia'ya göre de güçlüyüz. Aslında Vlandia çok arkalarda kalıyor ama bizim sorunumuz batıydı da. Batı çok agresif oynuyor. Sebebi de belli çünkü biz adamın içindeki kaleleri alıyor aslında adam. Çok şey yaptığı yok yani. 100 tane çapulcu var abi. 100. O 1100 kişi nereye geliyorsunuz? Sestedayım kalesine geliyorsunuz ha, güzel. Gelin. Orduyu dağıtacaktım normalde ama dağıtmayacağım şimdi. Bütünlük basacağım ki sen Sestedayım kalesine geldi. Sestedayım ama ta nerede kardeşim? Ta şurada ya. Gelene kadar fikir değiştirirsin gibi geliyor bana. Başka kaleye gidiyor şu anda. Bir tık bütünlük basalım şöyle. Ya bu 1100 kişiyi kesmemiz bizim bayağı işimize yarar. Hangi kaleye gidiyor şu anda? Şuraya gidiyor. Buraya niye gidiyorsun lan? Ha savunmaya gidiyorum. Bizimkiler mi alıyormuş oraya? Git git. İkili sıkıştırma yaparız o zaman sana. Of oğlum o ne lan? 1100 kişi bir ayrı, 1100 kişi bir ayrı takılıyor adamlar. Ne oldu lan bir anda toplandınız? Bunlar bana dalar şimdi ha. Dalma oraya, dalma. Hehehe. Daldın öyle magan. Tek yakalandın ha. Köpek. Öyle kesilirsin işte. O ordu dağıldı mı lan? Ne oldu o orduya? Bak sizin köyünüzü kuşatıyor. Gelin de köyünüzü kurtarın. Hadi gelin. Hadi gelin de köyünüzü kurtarın. Gençler. Kurtarmak istemez misiniz köyünüzü? <laughs> Pusulandınız. Bu da iyiymiş abi ya. Böyle böyle vallahi böyle böyle 3 kişi tutsak aldım ha. Nerede abi? Dev gibi bir ordunuz vardı sizin. Nereye gitti o ordu? Varagos Kalesi'ni kuşatan bir ordu var. Hemen oraya gidelim bak. Bir de o da Varagos'u savunmaya gidiyor. Çavil'in ordusu da. Ben de gideyim oraya. Beraber orada bir patır kütür. Çavil'in ordusu onu yakalamış zaten. Bizimkiler çok kişi galiba orada ya. Ben de katılayım ama yani. Şunları bir tutsak almaya sonunda batıya karşı bir üstünlüğümüzü almaya başladık ya. Hak edilen üstünlük geliyor yavaş yavaş. Tutsakların da sağlam olanları bana geçiyor. Ordum da yani hiç güç kaybetmeden güçlenerek devam ediyor. Bak orada şuradaki kalemiz yine kuşatılıyor abi. 1100 kişi kuşatıyor büyük ihtimalle. Bizden birilerinin şey yapması lazım işte.
Oraya yardıma gitmesi lazım ki ben de gideyim hani. Bak şuradaki Çavil'in ordusu ne oldu? Tomunt'un ordusu gitmiyor oraya. Abi siz hepiniz şeyi savunmaya mı gidiyorsunuz ya? Ya geri döndünüz ya, inanılmazsınız ya. Abi o taraf gidecek. O tarafın hani şey olması mümkün değil. Tutulması mümkün değil. Ama en azından zarar verebildiğimiz kadar zarar verseydik. Ha orada kuşatma kalktı. Bakayım bak bu batının hiç alınabilecek potansiyel yerine bakmadım. Bak Vostrum'u yine kuşatıyor bu adam. Gideceğim Vostrum'a. Umarım kuşatmayı kaldırmazsın. Benim canımı sıkmazsın. Vostrum'un düşmesi demek güneyin ortadan kalkması demek zaten. Eminim ben oraya gidene kadar kaldıracağına da. Şu son şeylerden sonra ne oldu peki güç dengesi? Abi güç dengesi çok sağlam bizim lehimize gidiyor bak. 19.000'e 9.000 adamların iki katıyız yani. Ama bir yer şey yapmadık. Adamlar daha çok kale male ele geçirdiği için. Bizim çünkü benim hala derdim şunlarla abi. Benim hala derdim burasıyla. Bak yine vazgeçti gidiyor ya. Yine vazgeçti gidiyor. Abi son bir şehirleri kaldı. Son bir şehir. Tomunt'un ordusu da bak yine bak. Yine kuşatıyorlar orayı ya. Bir bitsin şurası bak. Şu derdimiz bir bitsin. Şuradan şöyle ele geçirerek batının bu tarafa doğru gideceğim abi. Batıya doğru gideceğim. Daha sonra da döneceğim. Kuzey itleri bitireceğim. Kuzey itlerden sonra da Sturgiyalıları bitireceğim. Ama şimdi şunların başında bekliyorum abi. Şu adamın geri gelip ha bak kuşatıyor diyor bak. Kuşatmaya gelmesini bekliyorum. Gel abicim gel kuşat ya. Gel kuşat, ben sana destek vereceğim, bitireceğiz burayı ya. Sen benim sözümü bir dinle. Bak dağıtıyorum hatta şunları. İçeride 700 kişi var çünkü ya. Adamların tek şeyi burası olduğu için. Bak bunları buraya giremezsin diye dağıtıyorum şu anda bak. Kaç lan? Kaç? Yere bas. Umarım 1200-1300 kişiyle geliyordur. 900 kişiyle geliyorsun. Bende de var ama bak bendeki bile yetmeyebilir buraya. Yakınlarda var ama bir gün mesafe iki gün mesafe diyor. Yok. Yemez, bizimki hemen bırakır kuşatmayı. Tamamdır abi bak tamamdır, ben kuşatmaya katılıyorum. Kaç kayıp verdiğimin emin ol önemi yok kardeşim. Emin ol önemi yok. Ben burayı istiyorum yani. 1600 kişiye 700'e 100 kayıp falan verebiliriz bu arada. O kadar ciddi bir sayı olabilir yani. Karşı taraf çünkü güneyin son kalesi. Yani bir imanlı bir savunma da var. Bütün güçleri de burada. Vostrum hadi bakalım. Abi yardım ediyoruz. Asker gönderiyoruz. Tertemiz 56 kişi kaybettik. 56. Kuşatma yapmak için Vostrum'a geldin diyor ya. Bir kişi kalmışız abi. Şuna bak. Kazanamadık lan. Bak bak şu 20 kişiye bak. Şimdi bizi nasıl patates eder o biliyor musun? <laughs> Bak ya. Benim orduyu bir dağıtayım ben. <laughs> Bizden birini yakalayıp kesiyor bak. Batı İmparatorluğu'yla barış diyor. Yakaladığını kesiyor bak bak bak. <laughs> Balık gibi. Lan. Batanyalılar açmış tamam. Abi Batı İmparatorluğu'yla barış diyor. Batı İmparatorluğu ben bunu unutmadım bu arada. Yapılanlara. 15.000'e düştü bak gücümüz bir anda ya. Bana yapılanları unutmadım. Ama seninle barışacağım. Sebep çünkü sana daha sonra odaklanmak istiyorum. Benim şu anki derdim şu Vostrum'u almak. Sana savaş her zaman açarız biz. 11-12 kişi oldum. Ben şuraya bir gideyim. Şurada bir konaklayayım ya. Şurada biraz gücümü kendine getireyim. Adamın kaç şeyi kaldı onu merak ediyorum ben bir de. Bendeki tutsaklar falan şimdi yalan mı oldu abi? Bendeki tutsak sayısı 20'ye düşmüş. Ha bunlar bana katılmak istiyor bir daha. Bunları alayım bari.
Vostrum'un kim açtı abi? Aseray mı? Abi bir büyük dert bitti, başka büyük dert başlıyor ya. Vostrum'un savunanı da 239. Buraya bizim 2000-3000 kişiyle gelmemiz lazım. Sağlam bir kaybı göze alıp 2000-3000 kişiyle gelmemiz lazım. Yani şimdi buranın iki parçası vardı. İlk parçası Lavania Kalesi'ydi. Diğeri Vostrum'du. Batı ile mücadele ederken, dur harita dönmüş. Batı ile mücadele ederken burada birkaç yeri kaybettik. Ama bir parçasını aldık. Şimdi Asera ile mücadele edeceğiz. O sırada da artık diğer parçasını alıp bu derdi bitirmek istiyorum. Zaten 641 nüfusum var benim. Yani tek seferde ben 2000 kişiyi toplar oraya alır, orduyu dağıtırım zaten. Burada bir süre bekleyelim. Ordumuz şurada bir tazelensin, kendine gelsin, bir yaralarını sarsın. Çok hızlı sarıyor zaten burada beklediğimiz zaman. Ondan sonra artık bir şekilde şeyi bitiririz. Güney İmparatorluğu'nu bitiririz. Şuradan Aserayların üstüne de yükleniriz. Vostrum'u kuşatmaya gelen başka biri var mesela bak. <laughs> Mesela yani. Bizimkiler de istiyor Vostrum'u. Abi birliğim yemek için nasıl hayvan kesiyor? Gözünüzü seveyim ya. Var bir sürü inek var abi, hepsini kes. Abi hayvanları, koyunları kestim, hala 84 diyor bana. Ha o onun bir şey hali, hayvanların olduğu haliyle mi 84'müş bu? Ya adama bak, 300 kişiyle burayı kuşatmaya geldi lan. Böyle bir şey mümkün mü lan gerizekalı? Şurada konaklayıp bölümü bitireyim diyecektim. Bir anda şöyle bir şey ortaya çıktı yani. Gel gel. Bizimkiler savunmaya geliyor zaten. Sen gerizekalı gibi şey yaparsan seni biz burada paramparça ederiz yani. Katılanlar var ama bak. Benim ordu tam bir yerini bulsaydı. Birkaç kişi gelsin şuraya da. Şunları da alalım bari. Aa bak Burungalter falan geliyor. Bunlar büyüyorlar abi. Bunlar büyüyorlar. Yılanın başını küçükken ezecektik. Ezmedik bak ne hale geldi. Bu kale yine biraz tutar. Sayısını bayağı azaltır, biz de o sırada dalarız. Evet bak bak bunlar şu anda kuşatmaya kaldırıp kaçtılar tabii ki de. O sırada bizimkiler yine bir kanun bir şeyler geçirmeye çalışıyorlar. Neymiş? Ne diyor? Bölgenin en önemli lordlarının bir araya geldiği küçük bir konsey. Bu ana klanlara ekstra nüfus sağlar ama diğer klanların onların saflarına yükselmesini önler. Bu benim istemeyeceğim bir durum aga. Seviye 5 üstü olan klanlar günde 0.5 nüfus kazanır. Daha düşük seviyeli klanların orduya çağırma nüfus bedeli %20 artar. Abi bu kötü bir şey ama herkes destekliyor. Böyle bir bu oyunun saçmalığı şu abi. Bir kanun çıktığı anda %100 destek alıyor. Lan oğlum burası %60 olsun, burası %40 olsun. Herkes aynı şeyi mi istiyor ya? Ne saçma bir şey ya. Baksana hayır demek için 930 ver diyor bana. Evet dedi, küçük klanları daha da küçülttük şu anda. Herkes kimse, herkes nereden geldiğini unutmuş aga. Nereden geldiğini, bu kim lan? Aser'in liderine bak. Unkit 83 yaşında. Yakında mezarda. Neyse abi o zaman bu bölüm burada kalsın. Bu bölüm burada kalsın artık, diğer bölüm. Şunu yakalayacak mısınız lan? Yakalayacaksanız geleyim bari. Yakalamış bulunduk ama adam bize saldırıyor. Biz 758 kişiyiz, adam 679 kişi. Bizim oradan 900 kişilik bir ordu geliyor. Allah'ım saldıracağız ama yapacak bir şey yok. Lan bölümden çıkıyordum, adamlara saldırıyorum şu anda ya. Oo güzel güzel güzel. Dar geçit. Adam nehrin oradan aldır aldır geliyor. Soldier buraya gel. Adam suyun içine daldı lan ruh hastası. Atlılara bak. Oğlum kaç atlın var lan senin? Adamda sağlam bir atlı yoğunluğu var bu arada. Sabit duruyor ama okçular vurursunuz artık onları da ya. Nasıl düşüremiyorsunuz şunları ya?
Yine maşallahım var, çatır çutur adam düşürüyorum ha. Aha.
Kill them all!
Abi bizim okçulara sarktılar.
Charge! Infantry, move!
Adamın sinir bozucu derece çok atlısı var ya. Herkes bir ataklasın abi. Ah be. Abi en çok adam kestiğim savaşlardan biriydi galiba bu ya. Kaçıyorlar baksana. 40 kişi kesmişim, 40. Zevkli savaştı ama ya. Suda muda ortalık karışık, adamın atlıları filan. Güzel güzel, temizinden aldık ama. Tamamdır, tertemiz bir zafer. Neyse abi artık burada dursun oyun. Burada bak bak Vostrum'u kuşatıyor ya. <laughs> Neyse artık diğer bölüm devam ederiz ya. Her şey, yine devam edesim var da artık dursun.